Götür sağ koca ekmek var, götür.
Patates gibi olmaz. Karıştırdıkça kızarır o. Patates gibi olmaz. Patlıcan atabilirsin de. Usta.
Aynen.
Abi efsane ya.
Bakayım.
Abi şöyle yemek malzemelerimiz burada. Şurada devamı. Yunus kardeşim hazırlıkları yapıyor.
Almıyor musun
Bugün efsane bir yemek çıkacak inşallah.
Aşçınız bugün benim arkadaşlar.
Ateşimiz de yanmaya başladı. Biraz odun toparladık yeter. Kardeşim e, tiyo verelim mi ne yapacağımız hakkında, yoksa yemek yapılırken mi görsün?
Yemek yapılırken görsünler arkadaşlar bugün.
Benim çantada da var zaten. Doğru.
Bunlara bir yere patates
Olmaz.
Ha evet doğru.
falan mı ektiniz lan?
Bekir abi pişmiş bak burada.
Marketten aldığımızda.
Ha şurada marketten aldım.
Sınav o közlük işte ya ufak.
Ha.
<laughs> Belki aynı marketten almışız biraz. <laughs> Tabii evdekiler aynı marketten almıştır belki.
Ben evden aldım geldim.
Ne biliyorsun Allah Allah.
Olabilir. Ana.
Ki piyasaya sürüldüyse böyle yeni taze patates ya bu.
Ulan bir tane patates soydum onu da bokladık ya.
Ver ver. Tamam ben hallederim. Sen onlara karışma, sen iyi adamsın. Allah'tan
Şunları közlek, bunları soyakmadım.
Küçükleri közleyeceğiz hacım. Büyükleri soy. Gençler bir çay suyu koyun size ya. Çay içmeye başlayalım yani. Çay sıkıntı yok.
aynen çay bol.
Koy.
Ulan bir hafta şu duman gelmesin.
Bu duman gene beni buldu ya. Abi ekip full çalışıyor.
Vallahi.
Yunus kardeşim oradan doğuruyor. Sülo sen de soymaya devam ediyorsun. Ay Berat adam ya.
İnşallah.
Berat işçiman adam abi. Direkt alıyor abi işi.
Patates C vitamini ve potasyum tarafından zenginletilmiş bir.
Patlıcanlarımız hazır. Ateşimiz de yandı. Birazdan köze çıkar.
Aha elim az da parmak koparır. Ufuk abi. Biri benimle gelsin de gidelim. Kim gelir? Bekir.
Verin.
Senin telefon bisikleti alırım.
He.
Tamam biriniz gelin benimle de gidelim artık. Yetmeyecek.
Yemek de açarım. Salçayla.
Abi bugün yemekte kızartma var. Saçta kızartma. Köz üzerinde saç tavada kızartma daha doğrusu. Biber.
Ben şunları tuzluyorum.
Patatesimiz var. Patlıcanımız var. Başka neyimiz var lan? Başka bir şeyimiz yok herhalde.
Karbon.
Ya bu kadarmış. Allah bereket versin yeter.
Soğan var.
Ha, domates falan var. Domates de kızartabiliriz üzerine duruma göre. Bence soslama şimdiden sen yanar o bak.
Tuzlayacağım sadece.
Ha tuzla. Tuzla tuzlaman gerekiyor doğru. Neyse bugünkü menü güzel arkadaşlar. Evet yağ kızarmaya başladı abi. Şöyle bir, bir bakalım test atışı yapalım bir.
Biraz daha kızarsın abi.
Yok, henüz istediğimiz kıvama gelmemiş.
Yanlış diyorlar.
Bence bu yağ yeter ama bilmiyorum. Gene siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Biraz dur istesen Sülo.
Tamam.
Yetmez abi.
Yetmez mi diyorsunuz?
İmkanı yok.
Ama efsane bir şey çıkacak abi.
İmkanı yok, yetmez.
Bu duman niye bana geliyor lan?
Çok acıktım.
Beş kişi mi?
Çok acıktım Sülo.
Karıncayı da tuzlayın. Karıncayı, karıncayı, karıncayı.
Hemen tuzlu onda. Bak acıktık yoksa olmayacak, yetmeyecek.
Karınca, karınca gel karınca.
Ne yapacağım biliyor musun?
Yetecek diyorlar ama inşallah. Yeter ya.
Buraya dolduralım, soğumasın. Burada yeri.
Bunları.
Yürüyüş adım koymuş.
Ekmek arası.
Kalp atış sensörü koymuş. Birisi atmadı lan sakın.
Abi bugün menüde e, kızartma var.
Ne bir okman ya.
Patates, biber, patlıcan, domates.
Koymuş onları.
Kilometre yürüyüş açtım, ona göre kaydediyor.
Harika bir kamp yemeği. Tavsiye ederim çünkü közde yapılan her şey güzel. Bir de biz bunu saç üzerinde yapıyoruz.
Eğim bile koymuş yavaş yavaş yavaş.
E, o odunun kokusunu şeyini alıyor. Yanında tabii patatesimiz gene sabit.
Ana.
Olmazsa olmaz. Köz patates.
Cihaz asır ısınmadan dolayı şey yapmış, korumaya geçmiş.
Kendini kapatmış.
Bugünkü menü mükemmel yalnız. Bize afiyet olsun abi. Bundan bir önceki videoda muhtemelen buraya geliş olan bölümleri yayınlarım. Burada oturduğumuz, kalktığımız kamp alanı falan. Bunu ayrı yayınlayabilirim. Büyük ihtimalle duruma göre bir montaja başlayayım. Montajda karar veririm arkadaşlar.
Neyse sakin sakin. O da pişmek üzere herhalde.
Az kaldı hacım ya. Şöyle bir iki daha çevir vereyim altın üstünde. Alttakiler kızartı çünkü üsttekiler şey. Bu yağ yeter abi.
Nasıl geldi?
Fazlasıyla yeter.
Oraya mı sokun?
Şimdi patatesleri bitirdik mi
Doldur onu.
Aynen öyle. İyi ki gitmemişiz.
zaten biber bu kadar yağ çekmez. Biraz patlıcan çeker.
Ayağımla bir de.
İyi ki gitmemişiz.
Patlıcan da önemli değil. Sonuna atarız onu. Her türlü kızarır. <laughs>
Video çekmiştir.
Abi bir köz biber yiyelim ya.
Video burayı alıyor mu?
Video orayı almıyor.
Girdi ha.
Şurayı patateslere kadar alıyor.
İki tane girdi. Abi şu çantayı kim açık bıraktı ya? İçine bir sürü çanta doldurduk.
Hangisi? Ya arkadaş niye atıyorsun sen de içine?
Basket atıyor baksana.
Üç tane girdi.
Adam özellikle atıyor içine bütün.
Emre abi yakala.
Atma atma bana atma.
Yakala.
Yunus ben de senin çantayı doldururum abi bak.
Bana atma lan.
Giderken yükle gidersin burada.
Bekliyor benden bekliyor ama ha. Ate
Atma, ne kadar taşın büyüğüne küçüğüne bakma, indiriveririz. Adam vurma da üstüme yoktu.
kaçana kadar. <laughs>
Abi nefis gözüküyor ya.
Ayağından vurur. Bak şöyle ayağından vurur.
Şurayı da gösterdim Berat. Hazır ekmeğin üzerine serdik. Bu da neye? Ee, hepimiz hazırlıksız geldik. Tas, tabak, tava hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece bu var.
Hazırlıksız gelse sıkıntı çıkacak anasını satayım.
Ekmeği tabak olarak kullandık. Hem yağını çeker üzerine.
Hazırlıksız daha iyi.
Hem ekmeği kokusu siner. İskender misali kızartma. Karışık kızartma.
Baby.
Ben size müzik açayım ya.
Bir de fotoğraf çek Berat böyleyken.
Hi.
Hoparlör ne tarafta?
Kaydı durduktan sonra bir de fotoğraf çekti. Onu şey yapayım. Neydi onun adı? Ee, YouTube kapak fotoğrafı yapayım buna.
Ne tür müzik istiyordun?
Yemekle birlikte.
İnternet de çekmiyor.
Abi kayıttayım, fotoğraf da aldım.
Öyle mi? Tamam eyvallah.
Hı? Bir daha poz ver abi.
Tamamdır.
Önceki kaydı kaydetmemiş telefon.
Hacım kabak atmasaydın iyiydi ya.
Şey.
Şunları alacağız ya, zorlanır şimdi alırken.
Tamam.
Sen bilirsin.
Ya ya bir de bu yağ çok içer.
Abi patateslerimiz kızardı bitti. Sadece son parti var. Onun üzerine biberleri de attık şimdiden. Biberler daha erken kızarır. Şimdi onlarla birlikte onu da alırız. Arkasından patlıcanlar geliyor. Bu arada közde ne varsa da yemeye başladık biz abi.
Soğanlarımız da var.
Közde biber, soğan, yani Allah esirgesin.
Ama şu bir bitsin var ya.
Elimizi köze koysak elimizde yiyeceğiz. O hale geldik, açız çünkü. Köze girdi mi bitiyor işte, değil mi hacı?
Aynen öyle. Yani efsane közde her şey güzel. Keşke bir torba patates getirebilsek, akşama da patates yesek yani.
Değil mi? Safi patates yeriz. Bu arada aşçıbaşımız e, Yunus kardeşim.
Var ya.
Biz öyle destek amaçlı yanında dikiliyoruz.
Yo, ben hiç anlamam.
Öyle arada e, çiftlemek için, yani yemek yemek için.
Ben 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 yapar yerim. Hiç uğraşmam. Bir de benim bölge şu an arkadaşlar.
<laughs> Evet, şu komple senin bölge hacı abi.
Böl- bölge olayı aç kalmayın.
Ha şu şeyleri, kapyaları getirin de atalım içine ya.
Yağın mı içine atalım köze mi?
Yok yağın değil, köze atalım onları.
Koca koca da.
Abi biber kapya da közde yemek lazım. Güzel olur.
Ver abi sen bana ver.
Ana benim al. Ha.
Ha, elime ver.
Abi şuraya bir bak, efsane ya. Ekmek tabağımız da şurada. Bak üstüne basanı döverim arkadaşlar, haberiniz olsun. Net yani, istisnasız, çünkü felaket açım.
Ekmeği mi?
Gözüm döndü. O patates giderse siz de gidin yani. Nereye giderseniz gidin, değil mi?
Terk edin ormanı. Ulan keşke biberi daha sonra mı atmış, atsaymışız şu. Çünkü karıştı biliyor musun? Biber hemen pişer de patates olayı.
İşte patatesle birlikte aynı anda pişer diye hesap yaptık. Biz de birazdan pişerler, ikisi de pişer ya.
Biz patates pişmeye yakınken attık biberi. Biber erken pişer diye.
İkisi de aynı anda denk gelir, sen kafanı yorma. Ayarı veririz ona şimdi.
Tamam o zaman.
Seksi.
Ne durumdayız abi?
Abi efsane bir.
Piştik bittik. Az kaldı. Patlıcan şey, patlıcan ve biber kaldı biraz, öyle mi?
Aynen.
Şöyle ekmek tabağımız da harika duruyor abi. Ekmeğin üzerinde güzel gözüktü bu.
Atıyorum patlıcanları abi.
Üstüne bir de domates.
Ha atıyorum.
At at, patlıcanla biberi beraber atabiliriz hacım. Bence biberden atalım. Biber bir kızarsın bitsin de.
Biber nerede?
Yani patlıcanı sadece ilave olarak at.
Tamam.
Biraz son parti yumuşak geldi patateste ama olsun abi ya. O da ateşin sönmesinden dolayı öyle oldu.
Biber bitir ver.
Biberi bitir zaten, kalanı da patlıcanı bas. Hatta fazla atabilirsin, bu patates gibi olmaz. Karıştırdıkça kızarır o, patates gibi olmaz. Patlıcan atabilirsin de. Usta.
Aynen.
üç beş daha atıver oradan. Zaten çekecek şimdi ya. Yeter. Yeter hacı abi.
Yeter.
Tekerlek gibi yuvarlandı gitti o da. Bu arada bizim aşağıda patatesler falan iptal yalnız, haberiniz olsun. Taşı toprağı üstüne doldurduğunuzda yanıyor. Biberler de var, közleniyor.
Götür adamı al götür. Götür sana koca ekmek var götür. <laughs> Abi kaç gel gitti bir daha gelmez buraya. Onunla benimle dalga geçiyordur gelmez. Verdiğim üç yüz lira ekmekti. Odun veriyorlardır onun içine. Böceğe bak lan ne kuşlayarak geziyor ha. Kuru gibi.
Abi bizim ziyafet başladı. Arkadaşlar afiyet olsun.
Ha, elinize sağlık.
Nasıl olmuş? Pişmiş mi?
Güzel abi.
Benim çatalım vardı. Çatalım gören oldu mu?
Orada kaldı herhalde ya.
Ben bir çatalım getir.
Patlıcan da biraz
Bardak var Berat. O su içtiğim bardak güzel bak.
Of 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 of. Kaynamaya başladı acım kahvemiz.
Şurada iki tane var. Orada böcek ne yapıyor?
Kardeşim ellerine sağlık.
Karıncaya bak lan kocaman ne o?
Kardeşim.
Adam bir ormanda geziyormuş böyle. Bir tane bok böceği görmüş şu. Yuvarlayıp kışın yiyen böcek var ya.
Evet.
Demiş bu böcek niye böyle ya? Bu boku niye yuvarlıyor falan filan diye. İleri geri konuşmuş böcek hakkında. Bir ay sonra hastalığa tutmuş bu adam. Doktora gitmiş, doktor demiş ki ormanda demiş bir tane böcek olur demiş.
Şeker versene ya. Şey
Böyle boku yuvarlar demiş.
Adam yerdeymiş.
Kurutur kışın toprağı altına saklar, kışın bunu azar azar yer demiş. O boktan bir ay yiyeceğim demiş. Bu şeyden kurtulmak için, bu hastalıktan. Yoksa ölür gideceğim demiş. Adam da demiş çare ondaysa tamam.
Adam yerde dedi abi.
O boku kurusuna bulmuş bir ay yemiş.
Can çek çay dökme. Üstüme dökme.
Hastalıktan kurtulmuş.
Azar azar yemiş.
Tabi tabi bir ay yemiş azar çoğal artık neyse.
Yanında mı? Sağında solunda.
Ondan sonra adam bir uzun yola çıkmış bir gemide gidiyormuş. Gemi giderken bir dalga, bir yağmur, fırtına, alabora oluyormuş. Gemi geminin ortaya oturmuş böyle omzuna yaslanmış bakıyormuş. Herkes canavle suya atlayan işte sağa sola kaçtıran falan.
Ön tarafına bak.
Biri de demiş kardeş sen ne demiş vurdun duymaz adamsın ya demiş. Gemi batıyor demiş yani burada fırtına kopuyor. Git canını kurtar. Aman demiş ben demiş Allah'ın izniyle karışmam. Bir ara karıştım bir ay bok yedim demiş. <laughs> Allah en iyisini bilir demiş. Batıran da o kaldı.
Mantıklı ama.
<laughs> Şeyi de yapan da o demiş. Bir ay bok yedim demiş. Ya. Onun için karışılmaz abi.
Of.
Çay ağır olmuş mu ya?
Ağır olmuş. Rengi de kapkara olmuş hacı.
Bakmam abi.
Vay anasını o şeyden oldu ya.
Vallahi kahve gibi olmuş ya. Çay seksi bir şey olmuş abi.
Sen niye kahve yapmadın bugün usta?
Yapacağım şimdi.
Yap yani.
Çay seksi bir şey olmuş. Eline, e, eline sağlık.
Ana. Abi bu yaprağa baksana o
Seks yok, seks yok. <laughs>